Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Böyle köfteli kabak sarma tarifi isterseniz akşam yemeğiniz için buyurun yapılışına geçelim. Köfteli kabak sarmamız için böyle bir kabağım vardı. Elazığ'dan annemin bahçesinden getirmiştim. Köfte yapabilirsiniz veya varsa evinizde buzluğunuzdaki köfteleri kullanabilirsiniz. Hazır köfte de kullanabilirsiniz. Onu çıkardım. Köftelerimizi, kabaklarımızı uzun ince bir şekilde dilimleyeceğiz. E, tuz, biber ve yağla fırçayla süreceğim üzerine, fırınlayacağım. Sonrasında köftelerimizle devam edeceğiz. Şöyle ince ince dilimler çıkarmaya çalışayım. Kabaklarımı dilimledim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz var. Biraz toz biber ekledim. Ve zeytinyağı ekleyelim. Bunları şimdi kabaklarımın üzerine süreceğim. Arkalı önlü. Şöyle bir sürelim. Sonra diğer taraflarını çevirip diğer tarafına süreceğim. Ve iki yüz derecede fırınlayacağım. İsterseniz tost makinesinde de yapabilirsiniz. Ben fırının ızgarasında fırınlayacağım. Hazır fırın sıcakken de içine köfteleri sarıp tekrar fırına atacağız salçalı suyla. Çok azıcık yağladığım tavada şöyle köftelerimi birazcık cozlatayım. Daha sonra fırından çıkardığım kabakların içerisine koyup saracağım. Kabakları çok fazla pişirmedim. Sadece kırılmadan kıvırmak için birazcık böyle yumuşamasını sağladım, o kadar. İçine şimdi köftelerimi koyup saracağız. Burada kızarsınlar. Öte tarafta da cezveye çok az, altını açayım. Çok az yağ koyup sosunu hazırlayalım. Yağımız ısınırken bir kaşık domates salçası, şöyle azıcık da yarım kaşık kadar da biber salçasını da biraz kavuralım. Üzerine su ekleyeceğim. Bu da salçalı sosumuz olacak. O da hazırlana dursun kenarda. Salçamı azıcık kavurayım. Bir tarafta da tavada köftelerimiz kızarsın. Şöyle çevirelim. Onları dediğim gibi çok pişirmeyeceğim. Sadece biraz pembeliği gitsin diye.
Köftelerimizden alıp şöyle sarıp borcama, tepsiye, tencere pişirmek isterseniz tencereye şöyle dizelim. Kabağım annemin bahçesinden getirmiştim. Biraz büyüktü. İsterseniz siz de sakız kabaklarla yapabilirsiniz. Bu da zaten o cinsten. Çok pratik, lezzetli. Kabak sevmeyenlerin bile yiyeceği bir yemek. Şöyle hepsini rulo yapalım. Sonra tek tek dizeyim.